Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâni arşillâhil azîm ve kâmet bihi avalimillâhil azîm en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azîm ve ala ali ve ashabi nebiyyillahi teâlel azîm bi kadri azameti zâtillâhi teâlel azîm fi kulli lemhatin ve nefesin adede mâ fi ilmillâhil azîm salaten daimeten bi devamillahi teâlel azîm tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabi mislu zâlike ya Rabbel alemin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bir evvelki sohbetimizde Hazreti Pir'den Sıla-i Rahim üzerine birazcık sohbet ettik. Sıla-i Rahim, işte an, çocuğun doğduğu anne karnına rahim diyoruz. Çocuğun bir zerreden bebeklik haline kadar büyümesi Cenab-ı Hakk'ın merhamet nazarının eriştiği alem. Bir nutfeden Hazreti insanı yaratıyor Cenab-ı Hak ve insana şöyle sesleniyor. Ya eyyuhel insan, ma garreke bi rabbikel kerim. Ey insanoğlu, Rabbi Kerim'ine karşı seni kibirlendiren ne? Elem yekun nutfeten min meniyyin yumna. Sen şehvet mecraından atılan bir damla meninin milyonda biri değil miydin? Birkaç gün sonra da iki metre çukur kazacaklar, herkese de nasip olmaz. O toprağın altına atacaklar, orada bitmeyen bir aleme götürecekler seni. O alemde ömrün nefes nefes hesabını vereceğiz. Ama Hazreti Pir hadis-i şerife dayanarak dedi ki, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği farzlar içerisinde Beş vakit namazdan sonra en önemli farz sıla-i rahimdir. Hatta namaz bile sıla-i rahme götüren en muhteşem vasıtadır. Bu mevzu anlatmakla bitecek gibi bir mevzu değil. Ama daha işin başından söylemeye gayret eyleyeyim. Sıla-i rahim demek, senin senden agah olman, sen seni tanıman, marifeti nefse erişmen demektir. Aradığın çünkü sendedir. Ama insanın dışıyla içi, zahiriyle batını, kafasıyla kalbi, cesediyle ruhunun arası Çin'den bile uzaktır. Fahri Kainat Efendimiz bu noktaya utlubul ilme velev bissin, ilim Çin'de bile olsa onu arayınız emrediyor. Çin, bir bildiğimiz, duyduğumuz, gördüğümüz Çin var. Bir de uzakların uzağını ifade eden kelimedir. Bu uzakların uzağı manasına gelen vatanı asli aynı zamanda yakından daha yakındır. Eğer iyi bir göz tedarik edersen yakınlığının şiddetinden göremediğini anlarsın. Ama Kur'an Hakim şifreyi veriyor. Ne diyor? Ve men ama fi hadihi ve huve fil ahireti ama. Hazreti Pir de Dede Nüzhet'e Saracoğlu'na yazdığı manzumede dünyada görmeyenler görmezler ahirette. Kur'an buna natıktır, sabittir o bil ayet diyor. Biraz evvel okuduğum ayeti kastediyor. Yani Kur'an-ı Kerim bunu haber veriyor. Bu yakınlar yakini dostun ziyaretini yapmamak. Ne diyor Kutlu'nun biri? Sen seni bilmek necatındır senin. Gayra bakma, sende iste, sende bul. İnsan dört dörtlük her şeyle cami bir varlık olarak bu aleme gelmiştir. Ama İslam fıkhının gaidesi takdimül ehem alel mühimdir. Bu alemde milyonlarca işimiz var. Ama en mühim iş kendi hakikatimizi bilmek. İnsanın hakikati Allah'tır Celle Celaluhu. Hakikat-i insaniyenin Allahu Zülcelal ile irtibatı var. Kendi hakikatine ulaşamayan Hakikatta en yakın olan Allahu Zülcelal'ı tam manasıyla bilemez, anlayamaz. Şimdi Hazreti Pir'in ifadelerini okuyalım. Kalp ayine ilahi, zat ve sıfatı Hazreti Zülcelal olmak üzere halk buyurulduğundan. Cenab-ı Hak alemi kübra olarak Hazreti insanı on sekiz bin alemin, öyle tabir edilen, belki on sekiz milyardır, belki on sekiz trilyondur. Ama bu bir tabirdir. Hazreti insanın sinesine bir de imza atmış. Kalbi sanavber denilen çam kozalağı şeklindeki kalp, o kalbin de içinde noktayı süveyda tabir edilen Kur'an-ı Hakim'de ve tin ve zeytun, incire ve zeytine yemin olsun ki, İsmail Hakkı Bursevi incir, incirden kasıt kalptir, zeytinden maksat ise kalbin merkezinde noktayı süveyda siyah noktadır. Orada kalbin analizini yapanlar, keşfini yapanlar Allahu Zülcelal'ın imzasını buldular. Allah ismi celalinin yazılı olduğunu gördüler. Kalp Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına, esmasına, ef'al-i Zülcelal'ine ayine olmak üzere halk buyurulduğundan, şimdi üçlü çekim çıktı. Üç boyutlu çekimlerden bahsediyorlar. Bir bakışta geriye doğru dört derece şeriat, zahir, tarikat onun içi, marifet onun içi, hakikat ise o özün özünün özüdür. Böyle yaratıldığından gökten, arş ve kürsüden büyüktür kalp. Gönüldür cenneti irfan, yücedir arş-ı aladan diyor bizzat. Çünkü arşın kürsin ihata edemediği Cemalullah'ı Cenab-ı Hak gönül aynasında hem kendi seyrediyor hem de Hazreti insana seyrettiriyor. Binaenaleyh büyük ayineyi masivadan, masiva nedir? Allah'tan gayrı ne varsa hepsine birden masiva denilir.
Bu Allah-u Zülcelal'ın cemaline ayna olmaktan men eden masivadan hak canibine döndürmek, Allah cihetine döndürmek gayet müşküldür, kolay değil. Ama nimet çok kıymetli olduğundan, bahası da olmadığından bahanesi insan kendini verecek. Ne kadar verirse o kadar alacak. Ne kadar verirse o kadar alacaktan tabir bedeli değil. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı verilen nimete göredir. Neyi kastediyorsun? Kulların Allah nezdinde itibarı iki cihettendir. Bir, kesafet cihetinden nefs-i emmare, nefs-i levvame, nefs-i mülhime, nefs-i mutmainne, oradan ötesi artık velayet iklimidir. Allah'ın sevdiklerinin girdiği iklimdir. Fedhuli fi ibadi dediği iklimdir. Bir de alem-i emir itibariyle kalp, biz oradan başladık. Ruh, sır, hafi ve ahfa. Sonra ila nihaye. Nefsi cüz, nefsi kül, fena, baka devam eder ama beş tanesi de alem-i emirdendir. Yani Cenab-ı Hak'la gurbiyeti vardır ama makamı kalpte olanın makamı ruhta olana nispetle Cenab-ı Hakk'a uzaklığı arz ile sema arası kadardır. Sonra sır ile kalp makamında olanların arasındaki mesafe arş ile kürsi arası kadardır. Sonra hafi ile kalp arası kadar uzak olanlar levh ile kalem kadardır. Sonra ila nihaye, mala nihaye. Yani Allah nezdinde kullar herkesin gayretine göre, sıdkına göre derecelendirilir. Dereceyi Hazreti insanın iradesine bırakmıştır Cenab-ı Hak. Zira Ancak bunun halktan Halik Teala Hazretlerine tevcihi için bu kalbi, arş-ı aladan da yüksek olan kalbi Cenab-ı Hakk'a döndürmek için beşer kuvveti yetmez. E yetmezse niye bize emrediyorlar? Beşer kendine düşeni yapsın, Cenab-ı Hak zaten kendine düşeni yapacağını vaat ediyor. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden dönmez. Nedir vaat? Ezelde emaneti yarattım diyor ayet-i kerimede. Onu dağlara, taşlara, meleklere, bütün varlıklara teklif ettim. Tamamı feebeyne en yahmilneha. Biz bu yükü çekemeyiz dediler. Ve hamelehel insan, bu yükü, emanetullahı Hazreti İnsan yüklendi. İnnel insane zalumen cehula. İnsan ise çok zalim ve çok çok cahildir. Bunun birinci manasını söyledik. İkinci manasını İstanbul'umuzun marifet sultanlarından Aziz Mahmud Hudayi Hazretleri, Gaddesallahu sırrahul aziz, Üsküdar'da Selman Ağa Kütüphanesi'nde kayıtlı otuz iki eser var. O eserlerden bir tanesini fakir dilimize çevirdim, neşrettim. Eserin orijinal ismi Suretül İnsan fi Mir'atir Rahman. Biz onu Türkçe'ye şöyle bastırdık. Hak aynasında insan sureti. Hak aynası neresidir? Diyor ki kalp Allah'a ayna olmak üzere yaratılmıştır. Senin kalbinden Cenab-ı Hak seni seyrediyor, seni seyrettiriyor. Gönlündeki gülse sen gülsün, dikense dikensin. Gerisini sen düşün. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Kaddesallahu Aziz, Sırrahul Aziz, Hak aynasında İnsan Sureti adlı eserinde diyor ki, İnsanoğlu bu emaneti yüklenince Cenab-ı Hak Hazreti insana emretti ki neyi yüklendiğin farkında değilsin. Bu yükü sen taşıyamazsın ama madem ki yüklendin sana yardım edeceğim. Yardım nedir? Yardım İnneke entel vehhab. İlim ikidir. İlmi akli, ilmi vehbi. İlmi vehbi karşılığı olmayan bir ilimdir. Ama kula ait olan bölümünü kul yaptığı zaman Cenab-ı Hak ona karşılıksız, sonsuz nimetler ihsan eder. Ama bu işin şifresi Hazreti Hüdayi diyor ki, insan Rabbi ile kendi arasına hicap ve perde olan nefsine karşı amansız zalimdir. Acımadı ona. Eğer acısaydı Rabbisine döndüremeyecekti. O kadar zalimdi. Bir de Rabbisini tam bilemediği için cahilin cahili olduğundan bu büyük yükü yüklendi. Cahil bilmeden cesur olur ama Cenab-ı Hak bu güzel işi yaptığından dolayı Hazreti insana vaat etti ki sana yardım edeceğim ve sen bu yükü taşıyacaksın. Yüce Mevlamızdan sonsuz yardım niyaz ederiz ki gönlümüzü masiva Allah'tan temizliğe ve masivadan temizlenen gönlümüzde cemalini seyretme hazzını, zevkini, neşesini bize de yaşata. Bu, bu iş için Allah kuvveti lazım dedi Hazreti Pir. Ya da Allah kuvveti lazım ya da Allah kuvvetini celbedecek, cezbedecek, kendi tarafına çekecek vesileler lazım. O ise bir Şeyh-i Kamil himmeti, bir Şeyh-i Kamil'in inayetiyle olur. Himmetin ne olduğunu biz bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de bildiğiniz mesele, kıtlık günlerinde Yunus Emre'yi gönderdiler Hacı Bektaş Veli Kaddesallahu sırrahul azize. Git buğday al gel dediler. Orada her şey varmış. O da yolda alıç topladı bir torba. Hazreti Hacı Bektaş baktı ki bir hazine geldi. O dışına bakınca içini görüyordu. Menakibinde yazılıdır. Nakşi tarikatının piri Hacı Muhammed Bahaddin Şah Nakşibend Hazretlerine Hacı Muhammed Parsa Hazretleri geldiği zaman İntisap ediyor. Akşam üzeri Şah Nakşibend Hazretleri iki rekat namaz kılıp şöyle niyaz ediyor. Allah'ım sana hamdolsun. Bugün tuzağımıza bir şahin düştü. O şahin yetiştirecek, onunla başkalarını avlayacak. Hazreti Pir bu sohbetini okuduğumuz İmam Efendi Hazretleri buyuruyor ki, Allah'ın velileri padişahların yakalayıp da yetiştirdiği şahinler gibidir. Şahinleri yakalayanlar bilirler. Şahin hızla daldığı zaman pençesini attığında bir tavşanı ikiye bölebiliyor. Hatta bazen oluyor ki avı yakalayacağım diye kendi kendini helak ediyor. Ama şahin terbiye olununca, padişah onu çağırınca gelip kolunun üzerine konuyor. Hatta başının üzerine konuyor. O şahinle ava çıkıyor padişahlar, başkalarını avlıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın bir numaralı şahini her devirde bir zat. Cenab-ı Fahri Kainat Efendimizin zatına, sıfatına, esmasına, efaline, bütün vasıflarına, zahiri ve batını bütün vasıflarına el ulema veretetül enbiya hadisinin sırrınca tam varis olan her asırda bir bir ferdi vahittir. O zat için Cenab-ı Hak şefaatiyle bizleri şerefyab buyursun. İntisabıyla şerefyab bulduğum Musa Kazım Efendi Hazretleri, Kantarcı Osman Efendi Hazretleri aynen şöyle diyor. İnsan-ı kamili, insan-ı kamilden maada kimse bilmez. O ancak kendi kendini bilir, yeryüzünde yalnızdır. Kün ferden li ferdin hadisinin sırrına tam mazhar olan sadece odur. O sırra mazhar olduktan sonra artık o Cenab-ı Hakk'ın nazarını, rahmetini, himmetini, hibesini cezbedecek santrallar yetiştirir. Bir hadis-i şerifte Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyuruyor. İnne fil ardı aniyeten. Yeryüzünde Allah'ın kapları var. Onlar Cenab-ı Hakk'ın nazarını cezbeder. Cenab-ı Hakk'ın en çok sevdiği kaplar ise gulûb-ü evliyadır. Evliyanın kalpleri füyüzat-ı ilahiyenin madeni ve merkezidir. İşte o kuvvetle gönüller Allah'a döner. Biz, bütün Evliyaullah'ın sözü, biz gönül yapmaya geldik. Gönül yıkmaya gelmedik. Cenab-ı Hak gönül yapanların kervanına girmeye cümlemizi muvaffak bil hayır buyursun.
Bir Şeyh-i Kamil himmeti, nazar ve inayeti gerektir. Kalbi insani aynen ayine gibi bir yüzlüdür. Şimdi her insanda mevcut olan kalbin vasfını söylüyor Hazreti Pir. Aynaların iki yüzü göstermez. Bir yüzü sırçalıdır. Gösteren yüzüne eğer gubar-ı masiva, masiva tozları çökerse ayna gerçeği göstermez. Yoksa aynalar asla yalan söylemez. Yani bir tarafı sırlıdır, diğer tarafı da gösteren ayna cihetidir. Eğer bu gösteren tarafı halk tarafına müteveccih ise daima halk tarafını göstererek Halik-i Zülcelal Hazretlerinden artık bir şey göstermez olur, maneviyata kapanır. Ve istidad-ı insanide olan mirat-ı ilahi olmak neşesi halka müteveccih buluna buluna çürür. Halk tarafına, mahluk tarafına, masiva tarafına meylede ide aynanın gösteren tarafı çürür, yani kalp ölür. Onun işaretini geçmiş sohbetlerimizde verdik. Günahtan rahatsız olmamaktır. Şayet inayet-i ilahiye ile bu ayine-i hakka karşı bulunursa gitgide makdur beşer olduğu kadar mirat-ı hazret olup Zat-ı Zülcelal Hazretlerinin kemaline, cemaline hem mazhar olur hem de muzhir olur. Ama yönünü gücünün yettiği kadar ısrarla, şöyle diyelim. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, masiva, Allah'tan gayrı ne varsa gölge gibidir. Gölgesinin peşinde yürüyen adam gölgeyi yakalayamaz. Ama yönünü güneşe döner de güneşe doğru koşarsa gölge onun peşinden sürüklenerek koşarak gelir ve ondan da ayrılmaz. Onun için devamlı surette şems-ü şumuz, güneşler güneşine yönünü dönenler hem güneş olurlar hem de başkalarının gönüllerinde marifetullah güneşinin parlamasına vesile olurlar. Hazreti Pir bunun birincisine mazhar olmak, ikincisine de muzhir olmak diyor. Yani evvela o tecelliye mazhar olur, sonra da başkalarının gönüllerinin hakka dönmesine vesile olur. Evet, bu ayneyi Rabbul Alemin Hazretleri hadis-i kutsisinde şöyle ifade ediyor. Ma vesani ardı ve la simai velakin vesani gabdi abdül müminil heyyinil leyyinil vera diye vasf ve tarif buyurarak zaman ve mekandan münezzeh iken Bu kalbi müminin ne kadar büyük, ne kadar azim ve âli olduğunu beyanen nişanı ilahisine mahal olan bir şeyi ibadı bilsin ve anlasın diye isnat buyuruyor. Ne buyurdu? Yerlere göklere sığmadım. Ama vera sahibi, tatlı dilli, güler yüzlü, merhametli, hilim sahibi, kalbini devamlı bana çeviren kullarımın gönlüne tecelli buyurdum diyor Allah-u Zülcelal. Lakin bu sözü, bu söz bu zamandaki sivri akıllılara muhaliftir. Lakin biçareler bilmezler ki en büyük kudret-i ilahiyedendir ki en büyüğü en küçüğün içerisine koymuştur. Cenab-ı Hak kainatı muhit olduğu halde Hazreti insanın kalbinden kainata tecelli buyuruyor. Yaratılışın sırrı budur. Cenab-ı Hak bu sırrı iyi anlayıp kendi hakikatına sıla-i rahim yapma firasetini, basiretini, derecesini, lütfu inayetini cümlemize lütfeylesin. Amin. Ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.